Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Hyundai Kona EV aracımın içerisindeyim. 2024 model bir araç. Aracımı yaklaşık 2 ay önce ikinci el olarak aldım. 29.000 kilometredeydi. Bu kanalda aslında sizlerle bu maceramı paylaşmak istiyorum. Başıma gelenler nelerdi, nasıl bu araca karar verdim, şu anda memnun muyum, değil miyim? Bir de tabii ki çok fazla yanlış bilinen şeyler var. En azından kendi deneyimlerimle size onları da aktarmak istiyorum. Şu anda da evden yaptığım şarjla %100 ile Ankara'dan Sapanca'ya doğru yola çıktım. Birazcık hem sohbet edelim hem de bahsedeyim istiyorum yaşadığım deneyimlerden sizlere. Dediğim gibi aracı 29.000 kilometrede aldım. Şu anda 5.000 kilometre yaptım 2 ay içerisinde. Zaten çok kilometre yapan bir insandım normal hayatımda da. Tabii ki elektrikli araca geçtikten sonra bu kilometre yapma eğilimim de oldukça arttı. Daha fazla yapmaya başladım. Dediğim gibi evden şarj ediyorum. Bunun da çok büyük avantajı var. Bundan önce 1.3 dizel içten yanmalı bir motora sahip aracım vardı. Onu da sattım. Uzun yollarda da şu ana kadar 3 defa uzun yol yaptım bu aracımla. Ankara'dan yola çıktım. Sapanca'ya varmayı hedefliyorum. Şarjımı evde yapmıştım. %100 şarja çıktım. Sürüş boyunca konforumdan ödün vermiyorum. Sadece bu sürüş için değil, genel olarak aracımda her zaman klima açık oluyor. Bunun etkisi ne oluyor? Nasıl oluyor? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi yaklaşık daha Ankara'dan çıkmadım. Şarjım 99 civarlarında geziyor. Tabii şehir içerisinde olduğum için rejeneratif fren de şarj konusunda bana oldukça yardımcı oluyor. Bunlardan da bahsetmek istiyorum aslında ilerleyen videolarımda. Günlük sürüşüm nasıl oluyor, ne kadar kilometre yapıyorum, bunu ne kadara mal ediyorum, onlardan da bahsedeceğim. Ancak şimdi dediğim gibi yola çıktım. Hedefim, ilk durağım Elmalık tesislerinde durmak. Elmalık tesislerinde çünkü inanılmaz geniş bir şarj ağı var. Orada en uygun şarj istasyonunu bulup oradan şarjımı tamamlayıp 80'e kadar şarj edip ardından Sapanca'ya varmak istiyorum. Hedefim bu şekilde. Yol boyunca muhtemelen çok kameraya odaklanamam. O yüzden Elmalık tesislerinde birazcık da arabanın dışından bahsederiz. O sırada da birazcık tecrübelerimi size aktarmış olurum. Elmalık'ta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese Elmalık tesislerinden merhaba. Aracımızın şarjını tamamladık burada. Videonun başında bahsettiğim gibi Elmalık'ta şarja durmuştuk.
Durmayı planlıyorduk. Bir planladığımız şeyi de gerçekleştirdik. 200 kilometre kadar yol geldik. %100 yola çıkmıştık. Şarja durduğumuzda kalan bataryamız %38'di. %38'e şarja bıraktık aracımızı ve yaklaşık %80'e 26-27 dakika gibi bir süreçte geldi. Biz de o sırada yemeğimizi yedik, çaylarımızı, kahvelerimizi içtik. Ortalama 16-17 kWh bir tüketimle buraya kadar geldik. Ve totalde şu anda şarjda 220-230 TL gibi bir ücret ödeyeceğiz. Çünkü kilovatına şu an burada 9 TL gibi bir şey ödüyorum. Neva şarj istasyonunda duruyorum. Aracımızın aslında genel olarak bataryasını söylemek gerekirse 48,5 kW'lık bir bataryaya sahip. Şehir içerisinde 440 kilometre yapmamıza olanak sağlıyor. Aslında günlük olarak 50-60 kilometre yol yapıyorsanız bu oldukça iyi bir batarya. En azından işinizi görüyor. Benim gibi arada sırada uzun yol yapıyorsanız, ki ben en azından birkaç ayda bir uzun yol yapıyorum. Yine çok dert olmuyor. Çünkü Ankara ve İstanbul arasındaki şarj ağı oldukça yaygın. Ben konuşurken paralelde size highway'deki diğer şarj istasyonları ve bir tane de inşaat devam eden şarj istasyonu var. Onları da buraya koymaya çalışacağım. İşin aslı söylemek gerekirse aracın yakıt tüketimi şehir içinde oldukça güzel. Şehir dışında da çok üzecek seviyede değil. Şehir içlerinde yaklaşık 9-9,5 kW'ı görebiliyorken hatta kimi zaman trafikli alanlarda 8 kW'lara kadar görmüşlüğüm var. Bulabilirsem görsellerini de eklerim buraya. Uzun yolda da yine çok üzecek bir tüketim değil. 16,5-17'ler oldukça iyi aslında. Peki 16,5-17 ne kadar hızla geldik buraya? O da çok değerli. Çünkü içten yanmalı araçlara göre aslında hızlandıkça tüketiminiz artıyor. İçten yanmalı araçlarda işte sabit hızla giderseniz daha az tüketiyorsunuz vesaire gibi durum doğal olarak bu araçlarda yok. Ama biz yaklaşık 120-130 km hızla geldik. Yani çok da yavaş gelmediğini söylemem gerekiyor. Aracımın bataryasında bahsettiğim gibi 35.000 kilometre neredeyse. Hani sıfır bir batarya da değil ama ona rağmen randıman ve performansı oldukça yüksek. Şimdi buradan Sapanca'ya doğru yola çıkacağım. Orada da yine ne kadar kaldığını göstereceğim size. Yola çıktığım ve en son geldiğim yerdeki şarj görsellerini de koymaya çalışacağım. O zaman Sapanca'da görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, Sapanca'dayız bu sefer. Yolculuğumuzu bitirdik. Tabii bitirdikten sonra birkaç saat geçti. Bir dinlendik. Ben de o esnada hesaplarımı yaptım. Totalde 3 ayaklı bir yolculuk yaptık. İlk ayağımız 65 kilometre.
Ankara'nın çıkışında bir durduk. Alışveriş yaptık birazcık. Ardından 141 kilometre daha seyahat ettik. Ve aracımızı şarj ettik. Elmalık tesislerinde. Zaten orada birlikteydik. Hemen sonrasında bir 122 kilometre daha seyahat ettik ve aslında varış noktamıza geldik. Totalde 15 Watt 100 kilometre gibi bir ortalamayla seyahat ettik. Aslında şehir dışı için hiç fena bir rakam değil. En azından benim deneyimlerime göre. Şimdi bunların maliyetlerine bakacağız birlikte. Bahsettiğimiz ilk 65 kilometrelik ayak evden şarj edildi zaten. 2,5 TL'den şarj edildi. Kilowatt başına 2,5 TL ödüyorum evde. Totalde onun bize maliyeti arkadaşlar 24 TL. <clears throat> Bir sonraki ayağımızın şarja giderkenki 141 kilometremizin maliyeti yaklaşık 53,93. Ben bunun tablonu koyacağım zaten şu anda ekrana. Siz de görüyor olacaksınız. 53,93. Bir sonraki 9,99'a şarj ettiğimiz ise yaklaşık olarak 180 TL'ye mal oldu. Totalde bizim Sapanca'ya varışımız kısacası 260 TL bile tutmadı diyebilirim. Peki burada nasıl şarj edeceğiz aracımızı? Aslında ben Amazon'dan bir adet uzatma kablosu satın almıştım. Bu kablo sanayi tipi bir kablo ve yaklaşık 30 amper taşıyabiliyor. Benim evde şarj ettiğim ünite ise yaklaşık 12 amper taşıyor. Yani aslında hiç yüklenmiyorum bile diyebilirim hatlara. Tabii bu sizin kullandığınız elektrik sisteminden tutun da hava koşullarına göre çok çok değişebiliyor. Birçok farklı aslında etmeni var. Ama şu anda da şu geldiğimiz yerde, şu an zaten gelmeden önce konuşmuştuk. Burada yine evden şarj yapıyoruz. Açıkçası evden şarj ettiğiniz sürece aslında elektrikli araçlar çok çok ucuz. Evden şarj etmediğiniz de ucuz. Ama evden şarj ettiğinizde aslında çok çok daha uyguna seyahat etmiş oluyorsunuz. Tabii bunların yanında bahsettiğim gibi ekstra çok daha fazla avantajı var. Ne gibi? İşte bakım maliyetleri gibi. Genel olarak içten yanmalı araçların arıza oranlarına göre oranlar çok çok düşük, hatta yok gibi bir şey. Tabii bunların da maliyeti, genel olarak maliyeti çok çok etkisi yüksek oluyor. O yüzden benim için mantıklı bir seçim oluyor. Bu seyahatimde de sizlere aslında neleri ne kadara mal ettik onları görmüş olduk birlikte. Daha sonraki videolarda bakımla ilgili konuşabiliriz veya sizin merak ettiğiniz şeyler varsa onları konuşabiliriz. Görüşmek üzere.